Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere tütün nasıl ekilir onu göstereceğim. Dağ var, yeşillik, güzel.
Temiz hava.
He, tütünü belki tanımayanlar var. Bu tütünü yapıyorlar, ekiyorlar. Sonra e, kazıyorlar. He, çapasını yapıyorlar. E, büyüdü mü de biçiyorlar. Bu tütünü içiyorlar <laughs> arkadaşlar. <laughs>
Bir bak elemanlar çalışıyor.
He, şimdi işçilerim var, çalışıyorlar. Ben de <laughs> yemek yapıyorum arkadaşlar. Böyle.
Ee, hani yemek hepsini göster.
Ha, bütün tarlayı gösteriyorum. Böyle ekmişiz, eken yerleri de göstereyim arkadaşlar.
YouTube'da abonelikler var ya.
Böyle. Tülay el salla.
El salla kız.
<laughs> Böyle dikiyorlar arkadaşlar.
Hadi dikin arkadaşlar. Yıkın.
Damlama arkadaşlar bu tütün.
Tam bir yemek videom da fırsat olmadı, atamadım. Bir koy yemek hatta.
Ee, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.
Evet,
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.